Merhaba arkadaşlar. Evet, saros döngüsünden bahsediyoruz. Yükselen Başakların saros döngüsündeki nasipleri neymiş? Şimdi yükselen Başak olanların 2 ve 8 evlerine denk geliyor. Güney ay düğümü terazi 2. evlerine, kuzey ay düğümü koç 8. evlerine geliyor. Ne demiştik? Güney ay düğümünün girdiği evde birazcık daralma, sıkılma, o alanla ilgili bir takım sınanmalar. Fakat kuzey ay düğümünün geldiği alanda da genişleme olur demiştik. Şans nasip olur dedik. Bu noktada ikinci ev yükseleni Başak olanların ikinci evine gelen güney ay düğümü terazi kişisel gelirler, işte maddi ve manevi değerler noktasında kendilerini huzursuz, yalnız hissedebilirler. Bunun dışında burası aynı zamanda kişinin kendi kişisel gelirleridir. Biz burada deriz ki kişinin kendinden kaynaklı maddi ve manevi gelirlerinde bir daralma, bir sıkışma yaşayabilir. İlla ben kazanacağım, illa ben elde edeceğim deyip hırs yapmayın. Kişinin aidiyet duygusu zayıflayabilir. Bu konuda yükselen başaklara ben derim ki evet, ruhunuzu besleyin, ruhunuzdaki bilgeliğe yönelin. Çünkü burada kadersel planda 8. evden yana şans, nasip, kısmet geliyor. Burada sizin dışınızdaki başkalarından kaynaklı size gelen gelirlerin göstergesi. Evliyseniz eşiniz, babanız ya da ortaklarınız, iş yaptığınız bir alan, sizin bizzat çaba göstermeksizin size gelen gelirler kısmından şanslısınız demek, aile, miras konuları demek, eşiniz ya da babanızdan kaynaklı bolluk, bereket demek. Mesela kredi almak isterseniz ya da işte bir borçlanmaya girerseniz kolaylıkla ödersiniz demek. Yani 8. ev konuları noktasında şanslı yükselen başaklar bu 18 aylık süreçte. Yani başkalarından kaynaklı rızkınızda bollaşma, genişleme varken kendinizden kaynaklı bizzat çalışıp edindiğiniz alanla alakalı alanda kendinizi daralmış hissedebilirsiniz. Burada ne yapalım? Şifalanmaya geçelim, hırsı bırakalım. Teslimiyet ve tevekkülde olalım inşallah. Görüşmek üzere.